Arkadaşlar ben şimdi annemle iki renkli kumu inşaat yapmaya yapacağım.
Çocuklar merhaba. Bugün Ayaz Aslan'la çok güzel bir oyun kurduk. Şimdi burada inşaat alanı görüyorsunuz. Böyle kamyonu, kepçesi. Şimdi burada bir inşaat alanı var. Yol çalışması var. Yol çalışmasını yapıyorlar burada kepçeler. Arabaya dolduruyorlar.
Kamyon.
Geliyor araba. Evet. Şu anda yol trafiğe kapalı. Biz bu legolarla kapattık. Çünkü burada inşaat alanı var. Kamyonlar, kepçeler çalışma yapıyorlar. Burada da minişler kahve içiyor. Çünkü buradan buraya geçmek yasak. Tehlikeli. Çünkü inşaatımız devam ediyor. Değil mi Ayaz'cığım?
Evet. Gel.
Yolu da trafiğe kapattık. Buradan arabalar sadece geçebilir. Şöyle koyalım. Sadece şu kadarcık bir alandan sadece arabalar geçebiliyor. Arabalar buradan geçiyor. Sadece buradan arabalar geçebiliyor. Çünkü çok tehlikeli. Miniş arabasına bindi. Kolay gelsin Ayaz Aslan.
Efendim?
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
İyi.
İnşaat mı yapıyorsunuz burada?
Evet.
Yol o yüzden mi kapalı trafiğe?
Evet.
Tehlikeli galiba, değil mi? Çünkü buraya barikatlar kurmuşsunuz. Görüşürüz Ayaz Aslan.
Görüşürüz.
Ah, Ayaz Aslan, yola top geldi. Hayır, koşmayın çocuklar, koşmayın.
Biz
Koşmayın, hayır. Burası inşaat alanı. Buraya ne kadar top gelse bile dikkatli bir şekilde sağınıza solunuza bakıp böyle alacaksınız. Al topunu minişçim.
O.
Ne oldu? Aa, çok güzel.
Bozalım mı?
Hadi boz. Aa, Ayaz Aslan göremedi araba. İnşaat alanını göremedi Ayaz Aslan. Kaza yaptı. Hemen vinç çağıralım da alsın arabayı. Hemen çekici geldi. Kaldırıyor arabayı. Çok dikkatli olmamız lazım. Ne alemde, nasıl bitiyor mu Ayaz Aslan inşaat?
Evet.
Kumlar azalmış. Yaralı var mı Ayaz Aslan?
Tabii ki de.
Yaralı nerede Ayaz Aslan? Ben göremedim.
Bak orada.
Oh, ambulansı aramamız lazım hemen. Ambulans geldi. Ambulans. İşimizi götürsün. Geçmiş olsun miniş sana.
Bitti yol çalışması.
Bitiyor mu?
Bitti.
Ayaz Aslan, polis geldi.
Polis. Yol çalışması bitti.
Buradaki yol çalışmasına önlem almadınız mı?
Yok.
Önlem almadınız mı Ayaz Bey?
Aldım.
Sarı sarı bloklarınız nerede?
Burada.
Burada bir tane kaza olmuş.
Ya. Ne kazası olmuş? Nerede kaza? Göster hadi.
Vinç geldi. Aldı buradan arabayı. Ambulans geldi. Hepsi buradalar. Sizin inşaatınızı kapatmak zorundayız. Çünkü burası güvenli bir yer değil.
Evet.
Mühürlüyoruz. Şantiyeden çıkınız lütfen. Kumlarınızı bu tarafa alınız ve şantiyeden çıkınız. Burayı kapatıyoruz. Kapattık. Kumlarınızı bu tarafa alınız. Komple kapatıyoruz inşaatı. Çünkü tehlikeli bir yer oldu burası. Araçlarınız da burada dursun.
Ben bunları alacağım aynen.
Lel, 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 lel.